Kars'ta sayıları gün geçtikçe artan yaban hayatı ilginç ve renkli görüntülere sahne oluyor. Avını yakalamak için havada asılı kalan bozkır şahinin bu görüntüsü ise hayranlık oluşturuyor. Ermenistan ile sınır olan Kars'ın Akyaka ve Arpaçay ilçe sınırları yaban hayatına da ev sahipliği yapıyor. Kartal, şahin, akbaba ve atmacaların sıklıkla görüldüğü bölgede bir bozkır şahinin avını yakalamak için verdiği mücadele ise görenleri kendine hayran bırakıyor.
Abi bunlara yapılan bazı şeyler benim aklım fikrim
Abi şuna bakar mısın ya? Allah aşkına ya.
ermiyor ya.
Şuna bak oğlum ya.
Güzel değil mi?
Ha.
Yaban ördekleri gökyüzünde dans ediyor, şahin ise avının peşinde. Yüzlerce metre yükseklikten gördüğü avına 3 metre kadar yaklaşan şahinin uzun süre havada asılı kalmış görüntüsü karayolunda ilerleyen sürücüleri adeta şaşkına çevirdi. İlk defa böyle bir görüntüyle karşılaşan vatandaşlar an be an şahinin hareketlerini takibe aldı. Yola 3 metre mesafeden avına kilitlenen atmacanın bu mücadelesi ilgiyle izlendi. Şahin büyük uğraşlarının ardından yaptığı hamleyle avını kaçırınca yeni avları yakalamak için tekrar gökyüzüne süzüldü.
Yok bu nasıl bir değil mi?
Bu sırada bulutların arasında dans eden ak pelikan sürüsü ise dans gösterisini sürdürdü. Pelikanların ahenk içinde gökyüzünde süzülmesi ve çeşitli şekiller oluşturması ortaya da renkli görüntüler çıkardı. Vatandaşlar kuşların bu uyumlu uçuş dansını da meraklı bakışlar arasında izledi.
Balıkçıl. Balıkçıl gibi bir şey bunlar. Leylek değil bunlar. Abi ben şimdi